Tarikatuna as-sahba vel hayru fil cemiyye. قُلْ لَا يُصِيبُنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا. Bize Allah Azze ve Celle müminlere, Müslümanlara söylüyor. Allah'ın istediğinden başka şey sana isabet etmez, sana değmez, sana gelmez. Allah'ın Azze ve Celle'nin istediği olur. Bu mümin iman olan insanların her dakika akıllarında olması lazım olan şeylerdir. Onu olmasa iman zayıftır. Çoğu insanların imanları zaten zayıftır. Bazıların hiç yoktur. Allah Azze ve Celle her şeye kadir olan O'dur. Onu unutmamak lazım. Biz evden çıkarken, eve girerken ne yaparsan Allah Azze ve Celle'yi kalbinden unutma, kalbinde olsun. Ne olursa olsun o Allah'tandır diyebilen insan hem ecrini almış olur, hem rahat olur. İman insanlara en güzel verilen nimettir. En büyük nimettir. İman, Allah'a iman etmek ve Peygamber'e inanmak, bunun kıymetini bilmiyor insanlar. Müslümanlar da bilmiyor çoğu. Onu hiç yani itibar etmiyorlar. Halbuki itibar edilecek ilk şey imanımız, Allah'a inanmak, Allah'a güvenmek. Onu yapan insan yani rahat insan olur. Allah'ın sevdiği kul olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevdiği ümmetten olur. İman bize fayda olan birinci en faydalı şeydir. Yani o iman olmasa sen bir yürüyen bir mahluksun.
O imanla sen yükselirsin, merteben yükselir, şanın yükselir. Allah hepimize o hakiki kuvvetli iman versin inşallah.
Amin.
Ve imanımız kuvvetlensin diyorlar. Sen iman kuvvetlenmek için Allah Azze ve Celle'nin, Peygamber Efendimiz'in muhabbetini kalbine koy. Muhabbet koyunca bir insan birini severse o insan ne derse onu yapar. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seviyorsan onların dediklerini yapacaksın. İmanın kuvvetlenecek, daha da fazla olacak inşallah. Allah hepimize kuvvetli iman versin. Hakiki iman versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.